Binaya taş atan anarşist burada.
Hop hop hop, ne yapıyorsunuz be?
Ekipler buraya gelin hemen.
Anam.
Gel lan, lan anarşist kaçma lan gel. Gel lan buraya.
Allah'ım, Allah'ım ben nasıl geri döneceğim? Aa, affedersiniz. Tabii ya, ben tuvaletle buraya geldim. Lan bırak öksürmeyi, hemen dışarı çık. iki bin on üçe geri dönmeliyim. Çabuk, çabuk çık.
Ne diyorsun be?
Bu değilmiş be. Bu değil. Ay bu da değil. Ulan bu da değil be. Buldum. Hadi oğlum hadi çalış.
Nereye gitti lan bu?
Amirim birden kayboldu.
Ulan biraz s**madınız adama be.
Lan yakalayın, elimiz boş dönmeyek.
Ulan hayvan önüne bakmadan nasıl koşuyor ya? Böyle ayıları sabaha kadar döveceksin. Vallahi bunu yapan sen olsaydın Sabri, affetmez ağzını burnunu kırardım.
Ay şarap çanağına ya, battı üzerim be. Ben bu halde nasıl buluşacağım kızlarla ya?
Lan ne olacak, bir şey olmaz. Filinta gibisin.
Yok birader, ben böyle gelemem ya. Üzerimi değiştirmem gerek.
Ben beklemem birader. Ya kızlar kaçar maçar.
Oo, iyi tamam madem sen git. Ben üzerimi değiştirip gelmeye çalışacağım. Hmm. Ay, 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 ay öldüm. Ay öldüm, bittim. Bunlar ne be? Ha, içliyim. İçliyim nerede lan? Allah Allah. Araba. Ulan araba yok. Yanlış yere mi geldim lan ben? E bizim ev nereye gitti? Hayda. Ulan bir gün eve içkili geldik, dakikasında anahtarı değiştirmişler.
Hadi şunu geçmem lazım. Hadi oğlum bastır. Bas, bas gaza, bas, bas gaza.
Ay şekerim biz de hafta sonu Kabo Gölü'ndeki dağ evine gidiyoruz kısmetse. Sezonu açalım dedik İstanbul. Hep yağmur çamur çekilmiyor vallahi. Oğlum sesini kıs azıcık şunun. Ne konuştuğumu duyamıyorum.
Anne şu an durduramam, şu an durduramam anne.
Afet Hanım, anneniz sizi çağırıyor.
Ay of anne.
Nen var anneciğim? Niye beni çağırdınız?
Kızım hadi. Akşam yemeği yiyeceğiz, sofrayı hazırla.
Arkadaşlarımla eğleniyordum. Sırası mı anneciğim?
Kızım arkadaşların kaçmıyor ya. Hep oradalar nasılsa. Baban sırf senin için gece kulübü açtı alt kata. Bütün arkadaşlarını maaşa bağladı. Artık daha ne yapsın? Hala niye vır vır yapıyorsun? Hadi git salatayı hazırla.
Of diyorum, başka da bir şey demiyorum anneciğim.
Arkadaşlar on dakika ihtiyaç molası.
Selamun aleyküm.
Ay, ay bu kim?
Benim anahtar bozulmuş, açmadı. Yıldızcığım, karıcığım. Yemin ederim hiçbir şey yapmadım. O kadına parmağım dahi dokunmadı.
Ne oluyor be? Tövbe tövbe.
Kayınvalideciğim, beni tanıyorsunuz. Hiç çapkınlık yaptığımı gördünüz mü?
Ulan ben senin var ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Babanı tanımadın mı lan?
Yazık. Fukara herhalde.
Ne yazığı anne? Vur oğlum Zeki, vur.
Ulan manyak mısınız? İki dakika dışarı çıktık, unuttunuz mu hemen babanızı? Peki bu ev ne böyle ha? Aa, yoksa benim altılı kuponunu mu oynadınız?
Bak polisi arıyorum hemen gitmezsen.
Ya şaka yapmayın be. Ha sakaldan mı tanımadınız? E peki sesimi de mi tanımadınız?
Oğlum bak git kafanda kırarım bunu ha.
Zeki kendine gel. Vallahi alırım ayağımın altına ha. Şu tipe bak be. Sıfatına s**tım. Tosun. Oğlum. Gel babana. Gel hadi gel. Gel gel. Tosun. Tosun oğlum gel babana gel. Gel hadi gel gel. Hadi aslanım.
Tam olarak neden bahsettiğinizi anlayamadım bey amcacığım. Sanırım kendinize ait olmayan bir mülke yasal olmayan yollarla girdiniz. Maalesef polisi bilgilendirmek durumundayız.
Ne? Ne? Aman Allah'ım. Sen benim oğlum değilsin. Sen benim oğlum olamazsın.
Bebek karakolu.
Merhaba, ben Yıldız Çakıldak. Evimize yabancı biri girdi. Hemen ekipte...
Ne yapıyorsun be kadın? Oh!
Ay!
Oh! Oh! Ay, ah, ay. Ay çok kötü bir kabus gördüm ha. Geçmişe gidiyordum. Bütün hayatımı mahvedip geri geliyordum.
Bugünün geleceğini biliyordum.
Ha? Ha? Yaşar!
Sabri.
Ne yapıyorsun lan evimde?
Bu soruyu ben sormalıydım.
Aa!
İstersen seni biraz aydınlatayım.
Ne? Ne?
Nasıl olsa birazdan öleceksin. <laughs> on Eylül bin dokuz yüz seksen yılında seninle birlikte yürürken, <laughs> yani genç Sabri ile birlikte yürürken bize bir adam çarptı. Ve tahmin et bakalım o adam kimdi?
Erol Evgin.
Ne Erol Evgin'i salak?
Halit Akçatepe.
Hayır!
Buldum, Bonanza.
Sendin o Sabri.
Evet bendim.
Çok ilginç değil mi? Zamanda yolculuk yapan biri vardı ortada. Bunu nasıl mı anladım? İşte hayatımı değiştiren bu fotoğrafla.
Bu ne lan?
Ah, bu değil tabii. İşte bu fotoğraf. Senin hayatını da değiştirdi tabii. <laughs> Gelecekten gelen bir fotoğraf. Arkasında tarihi ve skoru yazan bir fotoğraf. Bak, senin üzerinde kimin forması var?
Rıdvan Dilmen.
Ya Rıdvan Dilmen. Şu ufacık fotoğraf sayesinde gördüğün bu muhteşem hayatı yaşıyorum. Hayatımın en büyük bahsini oynadım. Tam sekiz yıl boyunca para biriktirip bu maça yatırdım.
E, peki ben nasıl bu hale geldim?
Kader, ıslanan kıyafetlerini değiştirmek için eve giderken yolda bir araba sana çarptı. Hafızanı kaybettin. Bütün aksilikler seni buldu. Sokaklarda yaşamaya başladın. İtin, köpeğin yanında ele avuca muhtaç kaldın. İşte bu sensin Sabri. Asıl olman gereken yerdesin şu an.
Kocacığım, Yaşar'ım seni bekliyoruz, yemek hazır.
Tamam hayatım, geliyorum hemen. Sen de ölüme gidiyorsun.
Seninle tanıştığım güne lanet olsun.
Bak, görüyorsun değil mi? Ne kadar mutlular. Sen bunu başarabilecek miydin? Sen bu aileyi hak etmiyorsun Sabri. Deminden beri soracağım ama sormuyorum. E sorayım bari. Ne yapıyorsun sen?
Yavrucuğum iki saattir uğraşıyor burada çaktırmadan ipleri keseceğim diye. Ay kıyamam ben sana.
<laughs> Yazık lan.
Hayır milim kesemedi. Bir şey de demiyorum.
<laughs> Ne alakası var canım? Bileklerim kaşındı.
Öldürün şunu! Çabuk! Hemen aşağı inin! Ay gerizekalılar! Bir beyinsizi vuramadınız!
Allah! Yapmayın ulan! Şeytan doldur ulan! Al adamın çocuğu.
Kaçma lan! Buraya gel! Buraya gelme.
Ay,
Çabuk bin!
benim arabam. Vay benim arabamı çalmış.
Ulan ne hırsızı! Bin çabuk hadi!
Ay, ah.
Ne yapıyorsun be?
Oh be, buradaymış.
Lan ne adamsın be? Bu kadar şey yaşadıktan sonra ilk önce ruhsata bakıyorsun ha?
Herhalde bakacağım, daha kredisi bitmedi. Ulan sen benim arabamı nasıl çalarsın ha? Ben daha kayınçoya bile vermedim bu arabayı be.
Ne çalması be adam? Ben seni geçmişe yollayan profesörüm.
Ne? O sen misin? Doktor Emmett Brown sen misin? Abi vallahi çok seviyorum ben sizin filmi.
Ne filmi be? Ne diyorsun? Ben bilim adamıyım. Adım Doktor Ahmet Buran. Seni zaman makinemle geçmişe yolladım.
İyi yedin hıyar. Bak var. Sok işlerle uğraşıyorsun. Evim, ailem, her şeyim gitti ulan. Ben Yıldız'ı ne yapacağım?
Ya dur. Hepsini düzeltebiliriz. Halledeceğiz, dur lan.
Nasıl düzelteceğiz ya?
Seni tekrar geçmişe yollayacağız.
He, yaşasın. Teybi çalmamışlar.
Hey güzel Allah. Nasıl bir adam bu ya? Müjdatçığım, biraz izin verirsen arkadaşla ciddi bir şey konuşacağız. Bak şimdi Sabriciğim, durum vahim. Bu sensin, bu şimdiki zaman, bu da bin dokuz yüz seksen yılı. Senin geçmişine gidip genç haline çatmanla uzay zaman devamlılığı bozuldu. Aslında bu etkileşim büyük bir paradoks zincirine yol açabilirdi fakat iyi kurtuldun. Böylelikle geleceğe geri geldiğinde zamanda kırılma oldu ve paralel bir evrene girmiş oldun. Nani, nani.
Şş, ne yapıyorsun lan?
Hiçbir şey anlamadın değil mi? Neyse. Evet. Zaten anlamanı beklemiyordum. Şimdi gir içeri. Al şu sayacı da.
Lan bana bak, senin bir araban vardı hani plütonyumla çalışıyordu. Ne yaptın, sattın onu?
Ya geç içeri de plütonyumu. Seni geçen seferki olaylardan iki dakika önceye göndereceğim. Böylece bütün bu kaosa sebep olan Sabri'yi durdurup her şeyi eski halinde bırakacaksın ve geri geldiğinde bütün hayatın eskisi gibi olacak.
Ha, bunu anladım.
Sakın bunu aklından çıkarma. Geçmişle ilgili hiçbir şeye dokunmuyorsun. Hadi yolun açık olsun.
Eyvallah. Ya şöyle iki lokma bir şey varsa versene ha. Yolluk. Yolda midem falan kazınır da.
Hadi hadi selametle. Kim tahmin edebilirdi ki ilk zaman yolcusunun tam bir geri zekalı olduğunu?
Hiçbir şeyi ellemiyorum. Hiçbir şeyi ellemiyorum. Hiçbir şeyi ellemiyorum. Yıldız!
Ay bu kim be?
Çok özür dilerim Yıldız. Ne desen haklısın.
Ne diyorsunuz siz amca, iyi misiniz?
Ne amcası be? Seni bir daha görmeyebilirim Yıldız. Ama şunu iyi bilmeni isterim ki seni çok seviyorum.
Aa, kız Yıldız senden para istiyor galiba.
Yok yok kız, bu sapık galiba, yürü yürü.
Eyvah, on saniye kalmış. Çabuk olmam lazım. Allah'ım, Allah'ım ben nasıl geri döneceğim? Ha, affedersiniz. Hayır, durun. Ha, buldum. Hadi oğlum hadi çalış.
Nereye gitti lan bu?
<laughs>